Bakın yani gücü görün. Herhangi birini aramayı deneyeyim bakın. Yalnızca acil aramalar. Dayımı arayayım. Yalnızca hepsi. Ve telefonla söylüyorum neler oldu. Böyle bir frekansları var, her şeyi engelleyebiliyorlar. Bütün telefonum karışmıştı oradan. Sayfalar falan açmıştı. Harita falan istiyordu. Geri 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 gidene gidene bir hal oldum ki bunun konduğu tam o sırada görünmesin diye yaptı. Sanki uzun süre böyle bir güç gösterisi yapıyor. Bu ne zaman çıktı o ortada. Kendini de balkona yerleştirerek ki belirtsin bu şeyleri o yönetiyor. Sırf gaza getirmek için. Oyları bu iblis çaldırtmıştır. Kimsenin şüphesi olmasın. Bu şekilde stalkinglerle, müdahalelerle, bilgisayarıma yapabildiği belli, internette yapabildiği belli, anında orada da stalkingler hiç şaşmıyor. Anında havlamalar. Bu iblisin altından çıkıyordur tüm şeytanlık Türkiye'de. Evet, şehirde gördüğüm şeyler. Çoğunu çekmedim, birkaç örnek çektim. Aynen bu akbaba fırt gırgır paspas o yüzden kızdı zaten. Birkaç görüntü çektim diye. O yüzden ayarladı bu tezgahı. Her şey aynı. Türbanlar mürbanlar geçiyor önümden kafesle. Koskocaman adamlar. Üzerine doğru dürüst alacak elbisesi yok. Kafesle hayvan besliyor. Aynı dayatmalar her yerde. Bu art niyeti görmeyen aptaldır be. Var mı böyle bir şey? Marmaray'ın yürüyen merdivenlerinin orada buraya dadanan hayvanlar. Kimin yönettiği belli. Her yere, her camilere, her hastanelere aynı tür hayvan. Art niyeti görmeyen kördür be. Ve tümünün yönetmeni bu iblistir. Bunu böylece bilmiş olun. Bu Türkiye'de ne terörizm varsa bu iblisin başının altından çıkıyor. Çünkü o kadar iyi tanıyorum, senaryolardan çözüyor. Hakim Bu adam sorumlu. Kararisios, darbeci soyadlı olarak ve Akbaba. İlk çıktım buradan çantayı almaya. Tıkırtım duyuldu, söyledik. Gidiyorum. Hazırlanma. Tek bir tane yoktu. Sabah söz ettik ya karşımızda. Bu takıntılı hazırlanıp çıkacakken iki tane Ege transvestisi birden. Ege Trans. Hoşça kal, uzak durun lan karımdan. Yoksa Allah belanızı verecek. Tit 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 diye haber verdiler önce. Balkona tekrar çıkmaya başlarken. Ve bu dayatma yerine pencere açık. Alo gidiyor. İmamın olduğu yere metro. Dur Yıldırım'ın işi bitti, metro. Çaycı'dan Holding, Bodrum'dan burada terminal. Bağlantıları bana o kadar açık ki. Acaba sonra bizim oraya mı uğrayacak? Çok geçmedi, belki yarım gün, belki 6-7 saat. Çaycı'dan Holding'den bahsettik. Anında. Güç bu güç. Pirenin yavrusuna ne diyorlar veya bitin. Onun gücü. Kargo işiliklisini, gücünü kullanmıyor artık pek.
Onun yaptığı aldatmak değil mi şimdi?
Burada önemli bir ayağı demektir. Unutacağımı zannetmediniz değil mi kargocular? O adam çok sevdi bunu. Tam kutunun üstünde her zaman. Her zaman bu İGDAŞ kutusunun üstündesin be. Yapışık gibi. Aynen böyle sil baştan yine başlar bunlar. Yığına bakın.
Ton fisk. Evet. Yüreğin kuyruğunu kim kesti kedicik? Manx kedisi değilsin, o yarım kesilmiş. Sevimli hareketler yavrular. 6 tane var değil mi? Başım döndü, pislik ve toksoplazma. Birilerine bir hedef var orada. Camiler açıldıkça bunlar da çoğalacaktır. Evet, boşuna mücadele ediyorum be Yusuf. O kocaman yuva orada yukarıda nerede duracak? Duran, otobüs duran orada. Şehire kadar geldik. Pek az değişim. Biz duvara anlatıyoruz. Dilsiz, sağır, kör. Bu o kadar karışmış ki video. Telefon pardon. Uzun süre uğraştım indikten sonra nasıl bir frekansa ne gördüğüm geçer geçmez yanaşıyor oraya servis. Pip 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 diye minibüsle. Hiç tesadüf değil. Ve Hureyre yolunda ve diğeri balkonda, hiç tesadüf değil. Ta aşağıdan izliyor bunlar. Video çektiğimi biliyor. Çok şey çekmedim. Belediye üstüme üstüme. Tam geçerken buradan dit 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 diye park ediyor tahminen Zebrinatur. Evet. Zebrinatur. Tam geçerken minibüsle. Onu da ben mi? Balkonda hava atıyorum, onu da ben mi? Yok sen değilsindir be. Fakat sen olmasan bile kesinlikle bir X-hamster ibnesindir. Ve narsisist olarak Böyle zevk almak için sohbet bekliyor. Biz de edelim. Vay taksici. Bugün taksi yapmıyor mu?
Bugün dinleniyorum.
Ha, sen çok yoruldun, dinlen biraz.
Eyvallah.
Orada beni beklerken gelmemi çok yoruldun sen.
Seni beklemiyorum orada yolcu
Yolcu aldın gittin. Vay Gelmedi.
Yok, gelmedi yolcu. Ha. Biri gelir mi diye bekledim. Kimse gelmedi.
Kimse gelmedi, gelmez. Sana birisi gelirse geri zekalıdır.
Ya bir siktir git ya. Of yeter be.
Ne oldu?
Her sabah yürü.
Sinirli mi oldun? At oraya, kır bir şey.
Kafana atmayayım da.
At bakayım, kalbime attın, at.
Bak.
At.
Git bak.
Tımarhaneye git arkadaş.
Yorgunum, gerginim, gelme.
Yürü tımarhaneye git.
Git kendi işine bak.
Neden yorgun? 24 saat uyumuyorsun değil mi? Bu şeytanlıkları planlıyorsun.
Ya git Yusuf Allah aşkına ya.
Git sen git lan, tımarhaneye git. Ananı da al, beraber tımarhaneye. Bok milleti.
Ya sabır ya.
Bok şampiyonları, bok holding. Her gün, her gün, her gün. Sen git lan. Gelmiş bana siktir. Kime siktir diyorsun evinin önüne lan? Sen siktir. Onu da sen mi? Yok be. Onu da sen değil. Onu şeydir o. Fırt Avni'dir onu oraya. Fırt Avni. Fırt Avni X-Hamster'dan çıkmıştır onu oraya. Rujlu dudaklarıyla. Bir dahaki sefere tabancalı mason gönder, tamam mı? Ha. Savcılığa mı vereceğim? Ha? Ne için? Buraya bana bıçaklı kesmeli bir şeyler gönderdiğin için mi?
Her sabah
Hayvan sürüsü gönderdiğin için mi? Her gün buraya sıçtırdığın için mi?
Yusuf seni harbiden savcı.
Ha?
Harbiden.
Buraya çok denedim ben, çok denedim. Kendin git tımarhaneye. Zırdeli pislik. Kendini savcılığa ver. Ananın resmini pornoya bastın diye yanında Toy Story kasetiyle. Ha? Pedofil olduğunu belirtmek için. Keseceksin lan şu bokları, tek bir bok, tek bir sinek istemiyoruz. Pis iblis. Tek bir bok istemiyoruz hayvanlarınızdan burada. Tek bir bok istemiyoruz lan, tek bir sinek. Kadriye Hanım, bunu savcılığa versene be, resmini pornoya basmış yanında Toy Story kasetiyle. Pedofil olduğunu göstermek için.
<laughs> Beni savcılığa verecek. Vay anasını. Yok mu başka işbirlikçisi? Taraftarı gönder hayvanları. Herhangi bir gerizekalı tesadüf falan desin ve güç gösterisi. Tam minibüsle geçerken git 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 takip ettiriyor. Değil mi hemşire hanım? Ta Üsküdar'dan. İçeri girdik hemşire hanım. Kızıl saçlı gelsin. Haber ver. Hanım gitmiş, nereye gider, kaçar mı? Herhangi bir kadın kaçar bu şeylerden. Yemin ederim kaçar. Eve girdik, tiyatroyu başla. Fırt gır gır pas pas. Başlat. Taraftarlarını gönder hayvanlarıyla.
Senin tacizlerinden sıkıldım.
Benim tacizim.
Evet.
Ben neymiş taciz ediyormuşum?
Senin
Sensin taciz eden lan.
vereceğim, savcılığa vereceğim ya.
Stalking'e bak.
Ben sana seni ben böyle çekemem.
Sensin taciz eden. Ta yumurtalının oraya geldin. Şeye geldin, caminin avlusuna, seni camiye gittin mi hayatında? Peşimden stalking. Sensin taciz eden lan. Burada hayvanları dayatarak taraftarlarının.
Sen böyle konuşmaların hepsini savcılığa vereceğim.
Bu evimin içine özel hayata müdahaledir.
İstediğin kadar çek.
Gönder tiyatronu, gönder. Bekliyorum. Sen orada boşuna balkondan değilsin. Bir tiyatro var da oradasın. Evet, beni tacizden şikayet edecekmiş be. Adama bak, tacizden balkona çıksam akrabalarla pat damlıyordular buraya hayvanıyla sıçma. Gönderiyordular hayvanlarını gözümüzün önünde sıçma. Balkonla burada merdivende otursam pat geliyordu burada sıçtırıyordu hayvanları. Yanıma sıçtırıyordu burada. Bir temizliğe çıksak, buraya kalbime odun, su, kamerama bizmişiz tacizde. Vay be.
Bir balkona çıksam anında hayvanları gönderiyor buraya, olduğu narsisist psikopat gibi. Biz taciz ediyormuşuk. Şimdi eski çareye döndü. Ben bunu telefona çekeceğim. Savcıma, hakime göndereceğim, içeri attıracağım. Eski yöntemine döndü. Tekrar odun at lan, ben burada temizlik yapıyorum diye. Hı? Tekrar odun at kalbime. Tekrar bok sür buraya. Su at kamerama bozulsun diye.
Şerefsiz. Buralara bak.
Şerefsiz sensin lan.
Atan sen değil misin?
Senden daha şerefsiz bu dünyada tek bir tane yoktu.
Sen değil misin?
Değilim.
Ne zannediyorsun sen kendini?
Değilim lan. Sen ne zannediyorsun kendini?
Sütten çıkacak mısın? Aktın buralara ne?
Ha? Sen ne zannediyorsun kendini biliyorum. İblis.
Artık yeter.
İblisin ta kendisi. Besbelli.
Böyle her sabah her sabah çekmeyeceğim ben artık ya.
Bu şimdi Allah'a dua edeceğim. Bu insanlar iblisi görmüyor. Bir boynuz çıkarsın onlarda hikayelerdeki gibi. Ona dua edeceğim ben. <laughs> Biz taciz ediyormuşuz be. Bir burnumuzu uzatsak pat taraftarları. Bir bahçeye sıksam pat buraya. Bıçaklı, linçi, ha? Daha buraya ayağımı basmadan bilenler, burada bekleyenler sıçmak için. Şimdi de bu. Tam geçiyorum buraya konacak. Ve biz taciz ediyormuşuk. Stalkingci şeye bak be. Sanki bu olayı çözmedik. Ne suratımı böyle kızgın göstermemi mi çekti? Bu kızıyor ha, bu kızgın insan, öfkeli insan. Rol yapıyor. Senin gibi şeytanı ortaya çıkarmak için her şey yaparım. Neden yemedi kuşlar burada? Karıma saldırdı. O yüzden evde değil. Frekansla. Anasını satayım. Bunları gelecek burada. Bir de peşimden bok atacak buraya. Bir köpek daha al lan. Al bir köpek daha. Tecavüzlerini duyalım yandan. Komşunun penceresinin önüne bir leğen bok daha dayat. Kanserli kanserli.
Evet, bu şeyler hiç tesadüf değil. Bunun taraftarları haber veriyor geleceğim diye. Birisi araştırsın telefon trafiğini. Böyle görünmez bir tabanları yoksa. Ve anında bu işlemi yapıyor. Anında balkona fırlıyor. Gaza getirmek için. Anında taraftarları damlıyor. Hiç şaşmıyor. Eski zamanda ben geleceğim böyle anında biri beklerdi orada. Tam geçerken sıçtırırdı kıçını bana dönüp. Yapma dersem ben polisim ha, seni götürürüm işkence ettiririm derdi. O savcılarına telefon edecek. Yine aynı aktörler manzara olarak penceremiz. Evet, burada içeri tıkalması gereken biri varsa sensin lan pis iblis. Evet. Çünkü sizlere daha önce söyledim, o kadar yaptığınız şeylere göre dedim. Bakın dedim, ben çıkıyorum temizliğe. 5-10 dakika sürer veya geliyorum. Çıkmayın be karşıma. Orada kalmayın dedim. Ben girene kadar, görünmeyene kadar. Kaç kez dedim lan sana bunu? Fırt avni. Suratını gören cehennemliktir. Fırlıyor, fırlıyor. Bir de bazen dost falan, dost rolü oynuyor ha. Oo, ha ha. Suratını gösterme lan. Ben dışarıdayken domuz. Bok domuzu.